Gizli şeker göbek çevresindeki yağlanmayı artırır. Göbek çevresindeki yağlanma da gün geçtikçe sizi şeker hastalığına doğru adım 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 götürür. Gizli şeker, şeker hastalığı başta olmak üzere kalp damar hastalıkları, kolesterol yüksekliği, karaciğer yağlanmasının en büyük nedenlerinden biri işte bu bel çevresindeki yağlanma. Son zamanlarda iştahınızda inanılmaz bir artış olduysa, yiyorum yiyorum doymuyorum, bu yediklerim nereye gidiyor diye düşünüyorsanız, hamurlu ve karbonhidratlı gıdalar, şekerler yemeden doyamıyorsanız, yemek yedikten sonra böyle bir rehavet basıyor, uykunuz geliyorsa, aklınız fikriniz sürekli yemeğe doğru bir kayıyorsa, işte bunlar gizli şekerin habercisi olabilir. Kilo ve hipertansiyon arasında doğrudan bir ilişki var. Kilo arttıkça tansiyon yükselir. Belki bunun farkına bile varmayabilirsiniz. O nedenle bir doktora gidip tansiyon muayenesi, tansiyon ölçtürmenizi öneririm.
Aslında göbeğiniz belki de şeker hastalığının bir göstergesi olabilir ve gizli şekerin temelinde yatan şey olabilir.